Michael Rubin, Türkiye Amerikalıları öldürmeye çalışarak kırmızı çizgiyi aştı. Beyaz Saray neden suskun? Hint basını, Türkiye ölümcül Bayraktar T B üç SİHA'larını uçuracak en büyük savaş gemisiyle sınırları zorluyor. Milli Muharip Uçak'ta yazılımcılar sahne alıyor. Mısır Dışişleri Bakanı, Türkiye ile yakınlaşma Yunanistan'la özel ilişkilerimizi asla azaltmaz. MİT Başkanı Fidan, Talabani'yi Ankara'ya çağırdı. P K K ile ilişkinizi kesin. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Seçimler yaklaştıkça batılı diplomatlardan akıl almaz açıklamalar yapılarak iç kamuoyunu etkilemeye yönelik iftiralar artarken Batı basını da Erdoğan'ın seçimleri kazanması halinde Türkiye'nin cezalandırılacağı tehdidinde bulunuyor. iki bin on beş iki bin yirmi yılları arasında Almanya'nın Türkiye Büyükelçiliği görevini yürüten Martin Erdmann, Welt gazetesine verdiği geniş kapsamlı mülakatta on dört Mayıs seçimlerinin sonucu ne olursa olsun Erdoğan döneminin sona ereceğini iddia etti. Erdmann röportajında "Ben şahsen yenilgi durumunda bilinmeyen bir yere gitmek üzere uçağa bineceğine inanıyorum" açıklaması yaparken azılı Türk düşmanı eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin ise Washington Examiner için kaleme aldığı "Türkiye Amerikalıları öldürmeye çalıştı. Biden tepki verecek mi?" adlı makalesinde terörist Mazlum Abdi'ye yapılan saldırıda A B D askerlerinin de olduğunu bilinmesine rağmen dikkate alınmadığını, bu nedenle Erdoğan'a ve onu destekleyen Türklere bazı eylemlerin kırmızı çizgiyi aştığının sinyalini vermenin zamanının geldiğini yazdı. Rubin şöyle devam ediyor. Cumartesi günü Amerika'nın IŞİD'e karşı mücadeledeki baş müttefiki General Mazlum Abdi, Irak'ın kenti Süleymaniye'deki görüşmelerini tamamlıyordu. Hem yerel Kürt liderlerle hem de Amerikalı yetkililerle görüşüyordu. Grup birlikte bir konvoy halinde Mazlum'a kısa bir uçuşla Suriye Kürdistan'ına uğurlamayı planladıkları yerel sivil havaalanına doğru yola çıktı. Havaalanından bir güvenlik kamerası görüntüsü izledim ve beş cip geçiyor. üç saniye sonra SİHA ile ateşlenen bir füze yolun kenarında patlıyor. Amerikan istihbaratı kısa bir süre önce bölgedeki Türk insansız hava araçlarını tespit etmiş ve Türkleri Amerikalıları izledikleri konusunda uyarmış, Türk operatörlerse umursamadıkları yanıtını vermiştir. Bazı gazeteciler Türk saldırısının kasıtlı olarak ıskalandığını ve sadece Washington'a bir uyarı olduğunu iddia etse de daha önceki yoğun yağışlar nedeniyle zemin doymuş ve çamurluydu. Füzenin patlamadan önce toprağın derinliklerine nüfuz ederek patlamayı hafiflettiği ve belki de Mazlum'un ki bir yana Amerikalıların hayatını kurtardığı bildiriliyor. Mazlum Abdi ile Amerikan askerlerini hedef alabilecek cesarete sahip olabiliyor. Onun yirmi yıllık yönetimi Türkiye'yi dünyanın en anti-Amerikan ülkesi haline getirdi. Şimdi asıl soru Başkan Joe Biden'ın nasıl tepki vereceği. Beyaz Saray'da bu tür olayları halının altını süpürme yönünde rahatsız edici bir eğilim var. Dışişleri Bakanlığı zaten herhangi bir tepkinin seçimler öncesinde Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürebileceğini savunuyor. Ancak Erdoğan'ın cezasız kalmasına izin vermek sadece Erdoğan'ı haydutça davranışlarını artırmaya teşvik eder. Aksine Erdoğan'a ve onu destekleyen Türklere bazı eylemlerin kırmızı çizgiyi aştığının sinyalini vermenin zamanı geldi.
Buna ek olarak sivil bir havaalanında Amerikan personeline yönelik bir Türk saldırısına güçlü bir şekilde tepki vermemek, aynı şeyi İranlılar yaptığında onlara cevap verme konusundaki ahlaki otoriteyi zayıflatır. Biden, şu anda Afrika ve Orta Doğu'da terör estiren Türk insansız hava araçlarını üreten Bayraktar şirketine derhal yaptırım uygulamalıdır. Beyaz Saray, Bayraktar insansız hava araçlarının Ukrayna'da çok önemli bir rol oynadığı yönündeki Türk propagandasına itibar etmemelidir. Türkiye, Amerikalıları hedef alırken Beyaz Saray, Türkiye'ye F on altı satma önerisini kalıcı olarak rafa kaldırmalıdır. Buna ek olarak Pentagon yedek parça tedarikine son vermeli ve A B D istihbarat topluluğu Türkiye ile tüm istihbarat paylaşımını durdurmalıdır. Türk savunma ve istihbarat yetkililerinin A B D'nin konvoyda Amerikalıların bulunduğuna dair uyarılarını dikkate almaması bir skandaldır. Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a karşı Magnitsky yasası yaptırımlarını uygulamalıdır. Hazine Bakanlığı, Türk İstihbarat Şefi Hakan Fidan'ı özel olarak belirlenmiş vatandaş olarak tanımlamalı, yaptırım uygulamalı ve A B D'ye girişini engellemelidir. Fidan sadece havalimanı saldırısına karışmakla kalmadı. Aynı zamanda İran'a da sızıyor. Eş zamanlı olarak A B D, DAEŞ karşıtı koalisyonu Türkiye'yi davet etmeden acil bir toplantıya çağırmalıdır. Başarılı bir terörle mücadele için evi temizlemek ve Truva atına aracılık etmemek gerekir. Son olarak Suriye Demokratik Güçleriyle askeri ortaklığı geliştirmenin, onlara uçaksavar silahlarının yanı sıra kendi insansız hava araçlarını sağlamanın zamanı gelmiştir. Onlar daha iyi bir müttefiktir. Türk saldırısını görmezden gelmek onu normalleştirmektir. Türkiye'nin ıskalaması ve hiçbir Amerikalının ceset torbaları içinde eve dönmemesi hafifletici bir faktör değildir. Biden'ın en önemli sorumluluğu Amerikalıları korumaktır. Düşmanlar Amerikalılara karşı açık düşmanlık ilan ederken sırtını dönmek değil ifadesini kullandı. Dünyanın ilk SİHA gemisi olan T C G Anadolu'nun envantere girişi dünya basınında yankı uyandırmaya devam ediyor. Son olarak savunma sanayi haberleriyle ünlü Hindistan medyası Euro-Asian Times, dünyanın ilk SİHA gemisi Türkiye Ölümcül Bayraktar T B üç SİHA'larını uçuracak en büyük savaş gemisi T C G Anadolu'yu hizmete aldı başlıklı bir habere imza attı. Haberde şu ifadeler yer aldı. Türkiye en büyük savaş gemisini on Nisan'da merakla beklenen açılış töreniyle hizmete aldı. Dünyanın ilk SİHA gemisi olarak lanse edilen T C G Anadolu'nun güvertesinde Bayraktar T B üçün son modeli görüldü. Türkiye'nin ilk uçak gemisi ve dünyanın da büyük ölçüde insansız uçaklardan oluşan hava kanadına sahip ilk gemisi olacak. Bayraktar ailesinin en yeni İHA'sı Bayraktar T B üç, açılış gününde uçak gemisinin güvertesindeydi. Şaşırtıcı manevranın bir videosu internette yayınlandı. Bayraktar T B üçün iki bin yirmi dört yılına kadar bu güverteden faaliyete geçmesi planlanıyor. Raporlara göre T B üç, iki bin yirmi beş yılında hizmete girecek olan uçak gemisine iniş kalkış yapabilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma ile birlikte uçacak. Bayraktar T B üç, ünlü Bayraktar T B ikinin ardından Türk şirketi Baykar tarafından üretilen güçlü T B saldırı uçağı serisinin en yeni versiyonudur. Ancak T B üçün Bayraktar T B ikiden üstün yeteneklere sahip olduğuna ve denizlerdeki yurt içi konuşlandırmanın yanı sıra ihracat içinde kullanılacağına inanılıyor.
T B üç SİHA'nın kanatlarının altına monte edilen akıllı silahlar, taarruz operasyonlarının yanı sıra istihbarat, keşif ve gözetleme görevlerini de gerçekleştirmesini sağlıyor. Ayrıca Bayraktar T B üçün görüş hattı ve görüş hattı ötesi iletişim yetenekleri çok uzak noktalardan da kumanda edilebilmesine olanak sağlıyor. Amiral gemisine gelince Anadolu bir amfibi hücum gemisi olarak sınıflandırılsa da Türk yetkililer gemiyi çeşitli silahlı insansız hava araçlarının taşıyıcısı olarak kullanacaklarını iddia ediyorlar. Bunu yapmak esasen savaş dronları için hafif bir uçak gemisi görevi gören geleneksel insanlı döner kanatlı hava taşıtlarının sınırlarının ötesine geçmek anlamına geliyor. T C G Anadolu uçuş ve komuta personelinin yanı sıra tabur büyüklüğünde bir kuvvet barındırabilecek ifadelerine yer verildi. Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında yazılım ekiplerinin çalışmaları platformla buluşuyor. Havelsan, Milli Muharip Uçağa yönelik imzalanan sözleşmeler kapsamında çalışmalar yürütüyor. Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar yaptığı açıklamada Milli Muharip Uçak gibi bir platformun Türkiye'de yapılıyor olmasının gurur ve heyecan verici olduğunu söyledi. Görev, yazılım ve yer destek sistemlerini geliştirmek üzere yavaş yavaş sensörlerin platforma eklenmeye başlayacağını, bunlardan akacak verilerle füzyon yapacaklarını anlatan Nacar, sonunda görev sistemlerinin yazılımlarının kullanıma alınacağını belirtti. Nacar şöyle konuştu. Bu konuyla ilgili yoğun bir çalışma temposu iki bin yirmi üç ve sonrasında bizi bekliyor. Milli Muharip Uçak bütün haşmetiyle ortaya çıktıktan sonra fiziksel yapısının yanı sıra yazılım olarak da çok büyük alt sistemleri, modülleri içerisinde barındıracağını biliyoruz. Bu sistemleri gerçekleştirmek üzere Havelsan'da kırk yıl boyunca Barış Kartalı, Hava Kuvvetleri Bilgi Sistemi, Deniz Karakol Uçak projeleri için geliştirdiğimiz yazılım altyapıları, buradaki bilgi birikimi ve tecrübeyi Milli Muharip Uçağa aktaracağımız bir döneme giriyoruz. Birçok başlık üzerinde çalıştık. Bunları artık gerek sözleşmesel gerekse teknik olgunluklarını değerlendirme bakımından sona doğru getirdik. Bundan sonra diğer sistemlerin de devreye alınmasıyla bunların entegrasyonu, bunlarda kullanılacak yapay zeka teknolojilerinin uygulanması, test ve doğrulama aşamalarına geçilecek. iki bin yirmi üç bu anlamda bizim açımızdan önemli bir yıl. Yüze yakın personelin proje kapsamında çalıştığını bildiren Nacar, bu sayının önümüzdeki yıllarda TUSAŞ'ın da beklentileri doğrultusunda üç yüzlere kadar varacağını düşünüyoruz, dedi. Yerli ve milli uçan platformlarla akıllı mühimmatların görev planlama yazılımlarını üstlenerek harekat etkinliklerinin artmasına katkıda bulunduklarını ifade eden Nacar şunları kaydetti. Hava Kuvvetleri Bilgi Sistemi ve Muharebe Yönetim Sistemi'nin alt parçası olarak geliştirdiğimiz mühimmatların yazılımsal entegrasyonu konusunda bir çalışmamız söz konusu. Yine filo seviyesi görev planlama Havelsan sorumluluğunda. Bu anlamda görev planlama yazılımlarının envantere yeni eklenen milli sistemlere entegre edilmesi konuları da daha sık gündemimize gelir oldu. TÜBİTAK'la ortak çalışma neticesinde sanayileşmesini üstlendiğimiz kuşları tespit eden Küşrat, yabancı maddeleri tespit eden Fodrat radar ürünlerini de kullanıcıyla buluşturarak uçuş emniyetine katkıda bulunacağımızı düşünüyorum. Gerçek zamanlı iletişim sistemlerinin milli platformlarda, gönüllü sistemlerde daha etkin kullanımına yönelik de çalışmalar yapıyoruz, dedi.
Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükri, Türkiye ziyareti öncesinde Yunan Sky T V'ye röportaj vererek adeta Yunanistan'ın gazını aldı diyebiliriz. Moderatör Nicoletta Krikito'nun Ukrayna'daki savaş Doğu Akdeniz'deki enerji dengesini ne şekilde değiştirdi sorusuna Mısırlı bakan, kuşkusuz doğal gaz kaynaklarının keşfi gibi yeni boyutlar ve dinamikler ortaya çıktı. Mısır'ın sağlayabileceği temiz enerjiye ek olarak Avrupa için farklı enerji kaynakları sağlıyor ki bu da Rus gazına tamamen bağımlı olmaktan vazgeçmek için alınan kararla uyumlu. Ancak biz bu konuya ekonomik çıkarımlarımız açısından bakıyoruz. Siyasi boyutunsa farklı bağlamlarda ele alınması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum, dedi. Mısır ve Yunanistan'ın pek çok alanda stratejik bir ortaklık kurduğu hatırlatılan Bakan Şükri, amaç Mısır ve Yunanistan arasında var olan özel ve tarihi ilişkilerden tam anlamıyla faydalanmak. İki hükümet arasındaki stratejik ilişki ve güven düzeyi çok güçlü temellere dayanmaktadır, dedi. Ankara ziyaretinin sırasında gündemimizde neler olacak sorusuna bir süreç başlattık. Çünkü hem Türk tarafında hem de bizim tarafımızda gerilimi düşürme arzusu olduğunu gördük. Bu süreç gerginliğin azaltılması ve bölge halkları üzerinde olumlu bir etki yaratacak daha geniş bir sükunetin sağlanması için bölgenin yararınadır. Bu durum hiçbir şekilde Yunanistan'la olan stratejik ve çok güçlü bir anlayış temeline dayanan özel ilişkimizi azaltmamaktadır. Ve bu sıfır toplamlı bir oyun değildir. Önemli olan iyi niyetli ilişkiler kurulabileceğine inandığımız ilkeleri yerine getirebilecek stratejik boyutu değiştirip değiştiremeyeceğimizi görmektir. Hem ikili hem de bölgesel olarak ele alınması gereken alanları tespit ettik ve az önce bahsettiğim ilkeler temelinde her iki tarafın da isteklerini karşılayan yakınlaşma alanlarını ne ölçüde bulabileceğimizi araştırmaya devam edeceğiz, dedi. MİT Başkanı Hakan Fidan, dokuz P K K'lının öldüğü kazaya karışan helikopterin K Y B tarafından örgüte verildiğinin anlaşılması üzerine Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin K Y B'li Başbakan Yardımcısı Talabani'yi Ankara'ya çağırarak P K K ile ilişkinizi kesin mesajını verdi. Irak Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre MİT Başkan Yardımcısı ve beraberindeki heyet Bağdat'a geldi. Açıklamaya göre görüşmede bölgedeki güvenlik durumuna ilişkin gelişmelerin yanı sıra iki ülkenin güvenliğine ilişkin konuların gözden geçirildiği, iki ülke arasındaki güvenlik sorunlarının çözümü ve sınır kontrolüne yönelik yol haritasının ele alındığı ifade edildi. MİT Başkan Yardımcısının Irak Başbakanı Muhammed El-Sudani'nin Mart ayındaki Türkiye ziyaretinin önemli ve olumlu olduğunu vurguladığı ve ülkesinin Irak'la çeşitli alanlarda ilişkileri geliştirme arzusunu dile getirdiği kaydedildi. Öte yandan Süleymaniye'deki gelişmelerin ardından Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin K Y B'li Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani'nin MİT Başkanı Hakan Fidan'la Ankara'da bir araya geldiği belirtildi. Görüşmeye dair alınan bilgilere göre Türkiye, K Y B'nin P K K ile ilişkilerinden rahatsızlığını dile getirdi. MİT Başkanı Fidan, Ankara-Süleymaniye ilişkilerinin normalleşmesi için bu ilişkilere son verilmesi gerektiğini belirtti. Söz konusu gelişmeyi yorumlayan bölge uzmanı Can Acun, Türkiye'nin angajman kurallarını değiştirmesinin ardından panikleyen K Y B liderliği soluğu Türkiye'de alıyor. P K K, Y P G ile oyun kurma çabasının bedeli olacağını yazmıştım. Şimdi fatura ödeme zamanı, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.